Aldım. Hadi be, bırak. Oo. Yo var. Oo güzel. İnerken aldı.
İnerken mi aldın?
İnerken aldı.
Kim aldı?
İnerken aldı balık.
Ha.
Oo. Kiloluğu var gibi.
Güzel güzel.
Oo.
Adam çıldırdı mı lan?
Çıldırdı.
Kepçe var mı?
Kepçe var değil mi? Çıldırdı ya. Çok fena çıldırdı. Bu ne be? Oo, amma kafa atıyor.
Oo. <laughs> O güzel güzel onun boyu.
Güzel güzel.
Kilo üstü o.
Şuraya bak.
Sen onun kalamasını biraz daha aç da şimdi açma. Boşluk verme balığa.
Tamam lan. Ne bu ya?
Oh maşallah.
Geziyor.
Ha. Hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Hadi bakayım.
Oh
Hadi bakalım. Oo,
Yavaş.
Sino.
sinarit.
Yavaş yavaş.
Oh.
O maşallah.
Daha geldik ilk taşta.
Üçüncü atışta da.
Çıkarmadan mı bakalım ağzında ne varmış. Ryuji ahtapotumuz. Kendi gözümüz. Şöyle çok güzel bir sinarit.
Dur evladım, dur çocuğum.
Var mı yazan bir şeyler?
Hiç göstermiyorlar ya. Aldın mı?
Aldım.
İnşallah. Nasıl, kilosu var mı?
Yok.
Oo.
Yarım kiloluk ya. Bıraktı galiba. Yok üstünde.
Yok yok. Ah dayı aldı.
Oh, çiftli geliyor.
Çiftleme.
Yani dayının kişi.
He. Çok zorlamana gerek yok. Yavaş yavaş var ya.
Sevmiyorum. Çok yavaş.
Aha. Bana da burada alamadım.
Kilo geleceğine
Şöyle 3'er kilo mu geldi?
2,5-3 kilo gelsin, 5-6 tane tut, paranı al.
Tamam canım.
7-8 kilo ile 2-3 kilo arasında çok fark var.
Benim de.
Yeni aldım ha. Bak bak bak, ben biliyorum bak.
Ya aldı bile, tamam. Kilosu var mı?
Güzel çıktı.
Tam taşın üstüne geldik.
Ama düştü. Olsun.
Üstünde.
Yok be, var be.
Oluyormuş. Aa. Onlar iki tane miydi ya?
Aha ben de aldım.
Boşaldı.
Bu ne?
Bırak.
Ben kameraya çekiyorum ya, ben de alamadım.
Bıraktı benimki.
Oo şey mercan var.
Bıraktı mı? Bırak. Volkan da aldı.
Aldım.
Anas manas olmasın mı?
Ama böyle de var. Tekne sesi geliyor sanki.
Bıraktın mı? Üstünde mi? Anlayamadım ya. Bir ağırlık var ama.
Var var. Mercan.
Salak hayvanlar değil mi ya? Yemsiz şeye atlar. Bırakıp gidiyor.
Öyle mi? İşte cezbediyor demek ki onları.
Evet.
Aldım.
Bırak.
Nasıl iş bu ya? Daha kamerayı kapatamadık.
Kapatma zaten. Niye kapatıyorsun ya?
3 balık oldu.
Bu da iyi. Fena değil.
Dur ben de atayım da insin.
Bu bayağı kasıyor.
Hadi be.
Bu kilo üstü olta. Oh bayağı basıyor.
Ben bir elime kepçeyi alayım o zaman da. Bak şimdi ya. Gel, linç geldi. Sigarayı neden denize attınız?
Yok ya şeyden girmiş. Düştü, ağzından düştü. Yok bu yanağından girmiş.
Ya keşke getirseydim çocuğumu da ya.
Kısa kaderi mi?
Vay vay vay. Çok keşke getirdim.
Yarın getirsin mi?
Yarın da biraz dalgalı.
Ben böyle tuttum ona, ben çekse var ya, uf. Hasta.
Vallahi.
Vallahi öyle bir hasta ki anlatamam. Dün akşam duydu işte. Ana ben de geleceğim, tamam ben de geleceğim. Şimdi o geçen sene, evvelki sene bir tane çift aldı ya.
He.
Ona diyor baba diyor gidelim diyor, ben sana diyor öğreteceğim diyor. Tutmasını.
Bak ya şekerim.
He. Ne laflar.
Öğreteceğim mi ya?
He. Yok hava güzel ya.
Of, aldım. Güzel.
Ama ya niye kapatıyorsun?
İnerken al, anlayamadım. Of, bu çok iyi.
Tamam işte ne güzel.
Vallahi cır cır açacağım. Biraz keyfini yaşayalım ya.
Var mı?
Çekiyor mu şu an?
Var mı 2-3 kilosu?
Var var.
Evet.
He?
Çekiyor mu?
Vallahi dayı kaldıramadım daha ya.
İyi, kamera.
Yok, kamera çekiyor.
He, kamera çekiyor.
Benimkinden büyük mü?
Büyük gibi duruyor.
Hadi bakalım.
Geçen hava orada.
Sinarit bu da ya. Salla.
Yerlerde.
Bayıldı. Sinarit bu da.
Fark etmez. Büyük olsun.
Gönül ister bir trança olsun.
O sinarit var. Benimki kadar var. Belki büyük ondan. O büyük vallahi.
Evet.
Ben hala uğraşayım değil.
Ben uğraşacağım.
Dur yavrum evladım dur. Dur.
Tamam çıktı. Hı, çıktı.
Dur lan dur. Heh. Oh. Fangriler.
Aa, bak. Böyle oldu mu iyi.
Evet. Kepçelik bir balık daha geliyor.
Bu ötekinden daha iri duruyor. Yapma çocuğum, yapma çocuğum, yapma çocuğum.
Çok büyük yakalama bak, kepçe küçük.
Hadi. Evet.
Mercan gibi duruyor bu.
Bu da sinarit gibi duruyor bence. Sinarit.
Sinarit mi?
Sinarit.
Evet, sino geldi. Mercan mercan. Ha, sinaritmiş.
Yok be sinarit.
Bu daha küçükmüş be.
Evet. Ama çok kafa attı ya.
Dolaştırmadan. Dur yavrum, ıslatma bizi. Uğraş.
1,5 kilo civarı. Güzel bir sinarit.
Evet.
Üstüne düştürmesinler. Burcu bu sefer harbiden tutmaz. Vallahi.
Tam da yemlikmiş ha.
Çıkmaz da ha.
Oh. Gitti bir. 3 tane çok çok güzel boy sinaritimiz var. Evet arkadaşlar, gün sonu şöyle bir tane 3-3,5 kiloluk sinarit var. Burada 2,5 kiloluk bir sinarit var. Bu da tahminen 1-1,5 kilo civarı. Burada da porsiyon mercanlarımız var. Bir 6-7 parçada kalamarımız var. Bugünkü avı bu şekilde sonlandırdık. Bakalım yarın sabahtan bir daha ava çıkacağız. Sonra dönüş. Herkese rast gelsin. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.